Tarafından izlendi.
26 yaşındaki Paul Rosolie yılan geçirmez olarak adlandırdığı özel kıyafeti giydi. Amazonlarda nasıl yuttuğunu göstermek için kendini yılana yem etti.
We're going to make me as appealing as possible so the snake just says, well, I got
All right, so Eaten Alive is a show about
Amacım Amazon'da yaşayan türlere ve ekosisteme dikkat çekmek. Çünkü tanımadan koruyamayız.
Haftalarca, hatta aylarca Amazon'da anakonda takibi yapıldı. Ve en uygun olanı yakalandı. Bu yaklaşık 8 metrelik bir dev yılandı. İş kostümü giyip anakondaya yem olmaya kaldı. Tüm organizasyonu ve kostümü hazırlamak bir yıl sürdü. Yılanın salgıladığı gastrik asitlere ve en önemlisi anakondanın sindirim sırasındaki kasılmalarına karşı üretildi kostüm. Dış yüzeyinde ultra güçlü karbon fiber kalkan kullanıldı.
This will protect you against the bite, Anaconda's teeth will not get through this material.
Anakondanın içindeyken Rossolie'nin kalp atışları, vücut sıcaklığı, solunumu da göğüs kafesine yerleştirilen bu aygıtla takip edildi.
We're not going to let you go down there until we thoroughly test this.
Anakonda deneyi başarıyla gerçekleşti. Dev yılan kurbanını öğütemeyince kusarak çıkardı. Ne bilim adamı ne de anakonda bu deneyden zarar gördü.
As well get a free meal.